Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Armağan. Bugün sizlerle beraber Slither io oyununu oynayacağız. Ve şimdi başlayalım. Arkadaşlar ben bugün çok efsane bir videoyla karşınızda olacağım. Çünkü antrenman yaptım ve çok mükemmel bir rekor olacak. Hazırlanın, çay kahve alın gelin. Cipsinizi alın gelin oturun. Lan bak bu küçük lan benimle uğraşıyor oğlum, benimle uğraşma. Al sardım seni. Allah Allah. Küçücük boyu var, türlü türlü huyu var ya. Aha. Kapatacağım seni oğlum. Ben kapatacağım. Aha kilit kapandı. Şimdi nereye kaçan Amerikalı? Ben de Türk'üm. Bunu bil. Zaten siyah, e, zaten kırmızı beyazdan belli oluyor. Bizim rengimizi çalmış Amerika. Amerika bayrağı bizim rengimizi çalmış. Çünkü onda da kırmızı beyaz var. Neyse arkadaşlar şunu da yiyelim. Oy. Arkadaşlar çok iyi oynamıyor muyum ya? Arkadaşlar bu bölümde bir yüz bin skor gelebilir. Eğer birinciliği e, ilk elde tek atarsak çok iyi olur ya. İnşallah ölmeyiz. Şimdi sardım. Hop. Arkadaşlar bu arada antrenman yapıp öyle geldim. Şimdi alayınızın alayınızı geberteceğim oğlum. Hadi ve kilit kapandı. Gördüğünüz gibi üç tane yılan soktuk. Ve şimdi onları sıkıştırıp yiyeceğiz.
Kız ne yapıyorsun?
Ee, şimdi sıkıştırıyoruz. Anam. Şuradaki boşlukları kapatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aha ikisi öldü. Dur. Ye ye, zaten ben seni öldüreceğim. Ye sen ye. Hem kendini büyütürsün hem de büyük yılanı yemiş olurum. İstediğin kadar ye. Al sıkıştın, kurtulamazsın. İşte bu. Ee, şu an sıralamaya daha girmedik bak. İh! Lan şunu şuraya yukarıya alayım. Aha. Tamam. Skorlar buradan gözüksün. Tamam. Ee, bak şu çok hareketli oğlum. Ben seni geberteceğim, sen dur dur. Ha, gerizekalı. Oğlum bence ben onunla uğraşmayayım ya. Çünkü o beni öldürmeye çalışıyor. Gerçek oyuncu olabilir o. Lan oyun kastı ha. Oğlum bir an öldüm sandım ya da e, reklam girdi sandım ha.
Şimdi El el neydi lan? Oğlum el el neydi lan hani, neyse ya. Aklıma bir şey gelmişti, onu söyleyecektim, unuttum arkadaşlar. Ona. Uy, bak bu gerçek oyuncu. Çıkmaya çalıştı ama çıkmadı. Kuyruğuma çarptı. <laughs> Sıralamaya girdik ve yedinci olduk. İnanılmaz diyebilirim. Aha. Arkadaşlar bunların bunlardan uzak duruyorum çünkü onlar çok hareket ediyor. Hareketli. Aha bir tane daha var. Neyse ben şöyle küçük olanları sarayım. Hareketsiz olanları sarayım da. Hareketli olan gelir beni yoksa öldürür. Arkadaşlar daha üç dakika olmuş. Bir şöyle aşağıdaki bir like at atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. on like gelsin arkadaşlar. Her, her videoda on like istemiştim. Gelmemişti. yedi olmuştu, dokuz olmuştu. Bu videoma on like gelirse çok iyi olur. Ama tabii ki de arkadaşlar e, elli bin yaparsam, eğer skorumu elli bin yaparsam on like gelir mi sence? Ben sözümü tutarım. Ben elli bin yaparım. Peki siz yapar mısınız? Yaparsınız. Ben size güveniyorum. Hadi bakalım. Lan ölsene. En son adamı yemeğe gidiyordum ha. Yanlışlıkla ölecektim. Ee, altıncı olduk. Arkadaşlar birinci olursak bir beş like gelir mi? Zaten gelecek ama. Şöyle. Arkadaşlar bu videoya bir on beş bin on beş yok on beş like mı gelir? Vallahi ben on beş isterim ama sizin gönlünüzden ne çıkıyorsa. Benim gönlümden vallahi e, sizin yerinize konuşuyorum. Benim gönlümden siz on yaparsınız sanıyorum. İnşallah on yaparsınız. on like'ımı verin ya. Like atın arkadaşlar. Ücretsiz. O kadar izliyorsun. O kadar emeğimi e, emeğimle keyif alıyorsun, izliyorsun. Montaj yapıyorum. Saatlerimi veriyorum ve sen de like atmıyorsun. Çok ayıp. Çok ayıp. Lütfen bir like'ınızı alırım. Tıklayın ya. Bir saniyenizi ayırıp tıklayın ya. Ya bu kadar zor bir şey yok ki ya arada. Ben sizin yerinizde olsam ya ben de yapardım yani. Ücretsiz. Yani beni mutlu etmiş olursunuz. Ne var ki bunda? Aha. Neyse biz çok konuşmayalım arkadaşlar. Ee, siz inşallah atarsınız. Ben size güveniyorum.
Ee, arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelelim çünkü öldük lan. Basbayağı öldük. Oğlum ben şimdi sizi bitireceğim lan. Abi zaten yılan büyüyünce tır gibi yavaş dönüyor anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Skorumuz yirmi bin olmuş. yirmi bin otuz beş e, olmuş yani. E, arkadaşlar ben diğer videoda yılan oyunu gelebilir. Eğer gelmesini istemiyorsanız, eğer bu oyundan keyif almıyorsanız, ama ben alıyorum. Siz almıyorsunuz yani. Sizin keyfinizi aldığınızı düşünüyorum. Almıyorsanız başka bir video söyleyeyim. Ben de onu yapayım. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüyorum. Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay.